Berkay hazır mısın çocuğum?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Pası kovayı aldım Mesut'tan abinin.
Evet, Mesut abi geldi. Hadi gidelim o zaman. Hayır çocuğum, o şeyde Neusenburg'da. Oraya gitmemiz lazım. Hadi.
Warte.
Kapım kilitli. Neredeyse böyle yirmi dakika yolumuz var Berkay. Kaç kutu yollamışlar? dört kuli. Başka ne var?
Buzdolabı çantası.
İki tane de buzdolabı çantası. Ha, o mavi çantalar. Et var içinde değil mi?
Ve süt buge ve buradaki pasta kova.
Tamam. Bastık kova. Hadi gidelim Berkay biz. Tamam canım, birazdan görüşürüz.
Dur ben bir tane yapacağım. Ha.
<laughs> Aferin sen. <laughs>
Hadi daha gar nicht.
Kalesi mi? <laughs> Berkay. <laughs> Ne oldu çocuğum?
Pasta kova geldi.
Çok mu mutlusun?
Ya.
Yollamışlar mı oyuncaklar? Nerede? Gördün mü oyuncağın nerede?
Burada. Gelin arkadaşlar gelin.
Bir bakalım. Aa işte Berkay'ın. Ha, nasıl bir oyun bu? Pokemon mu?
Hayır ben ten.
Yoksa aa bak buradan gördüm Ben ten'in. Evet. Evet. Bizim kuryelerimiz geldi. dört adet. iki adet de böyle şey var. İçinde et var bunların. Buzlandırılmış halinde geliyorlar. Berkay bu arada çok mutlu.
Ya.
Evet arkadaşlar. Tamam. Artık evde Rabiş size onları tek tek gösterir.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi eve gidiyorum. Babam sonra gelecek dedi. Oyuncağım da geldi. Pasta kova da geldi. Daha çok mutlu oldum aslında ama babam hemen gelecek. Sonra görüşürüz.
Hadi geç siyasın içeri bak. Aa, kapı çaldı. Açalım bakalım. Kim gel? Anam yorulmuş. Çok mu yoruldun?
Bu adama çekişeceğim ben.
<laughs>
Neden çekişi?
Geçen sene, geçen sene belimi arttırdı. Bu sene direkt belimi kopardı.
Dukan Berkay çekil bir dakika anneciğim. Oo, abartmış sanki değil mi?
Azıcık.
Azıcık bütün marketi koymuş o zaten.
Allah cebinize kesenize bereket. Allah size bu on katını yirmi katını versin inşallah.
Amin inşallah.
Allah çim herkese versin.
Amin. Evet bir dakika aşkım. Bu bayağı bir koymuş bu defa. Ba- babam bu defa azıcık. Şimdi hadi geç içeri bakalım içeride neler var. Ben çok merak ediyorum. Sen belin geçecek yerine bir şey kalmayacak. Ay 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 bakın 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 kim taşıyor gör.
Ben yapmak istiyorum. Ben pasta kovayı açmayı istiyorum.
Bu seninkisi mi acaba?
Evet.
Bence seninkisi Berkay, o taşıdığınkisi.
Ya.
Önce o zaman ondan başlayalım anneciğim. Sen artık sabırsızsın, farkındayım.
Ay ay ay.
Odandan makas var. Al anneciğim, buna bakın buna. En çok heyecanlı kim? Hadi aç bakalım neler var. Nasıl taşıyıcı onu ya?
Berkay'a bakma sen, Berkay kuvvetli.
Aferin ben aslanıma.
Nenesinden dedesi yolluyorlar böyle Balkandan etleri.
Değil mi? <laughs> Kart. Aç annem, aç hepsini aç. Ay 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 ne meraklıyız. Ne heyecanlıyız bu oyuncaklar.
Berkay o yoksa ben mi? Murat yazıyor üstünde de.
<laughs>
Hayır, pasta kova.
Evet. Ana ne büyük Berkay o. Ay, aman Allah'ım.
Kann jemand sie rausholen?
Kaç.
Kann.
Oy Berkay bu ne?
Bu çok büyük.
Oh my god, oh my god.
Oo Berkay.
Berkay çok büyük kova çocuğum.
Hadi gözün aydın aşkım. Ne zamandan bekliyorsun?
Makas nerede?
Makas mı burada? Leo sana da mı var bir şeyler? O da çıkıştı ortalığa. Hadi geç odanda aç anneciğim. Burada parçalar kaybolmasın. O ne? Ne yazıyor üstünde? Oo, Sipçe'den.
Weiß ich gerade gar nicht.
Ya ben Sipçe'den bak. Sipçe yazıyor. Leo sen çekil oradan. Bu Berkay'ın oyuncak olan kolisini ben boşaltsam Murat.
Ha?
Bu Berkay'ın oyuncağının olanları, geri kalanları çıkarsam en azından bir koli çıksın. Bir Leo çıksa. Burada Berkay'a sütler var. Ben anneme demiştim geçen gün B G M gezine gittik. Süt aldı kendine diye. O da bak sana süt yollamış nenen çocuğum. Al Leo'yu da hadi öyle anneciğim kartmesin. Burada altı tane sütümüz var. Çayımız var. Bu nasıl çay?
Alpiniz.
Alpinist.
Burada da bir çay var. Biz çok çay içiyoruz da şimdi annem vloglarda görüyor. Çayı göndermiş bize. Bu ne? Çili yazıyor. Acaba pul biber gibi bir şey olacak.
Acı biber, pul biber. Hı-hı.
Tatlılar var burada beş altı tane.
Ha, eski Republikalar nasıl?
Republika değil çay kabınlar. Republika hani mavileri olanlardı.
Ha, çayka.
Murat'a bir parfüm göndermişler. Çok babam dedi ki çok beğenen güzelmiş. Bir de marmelat.
Sağ olsun.
Marmelatın Türkçesi de marmelat değil mi? Ve iki tane de şey var burada. Şimdi koruyor okuyorsun, Türkçesi aklıma gelmiyor. Böreklik yufka.
Yufka.
Evet.
Abi şimdi öncelikle şeyle başlayalım. Etle bence.
Etlerle ya kaşar peynir var, her şey var içinde, ondan başlayan bence de.
Tamam.
Öbürler zaten aşağı inecek. Burada yer yok buzlukta.
Hangileri?
Etler.
Etler değil mi?
Ya ama bakalım önce içinde neler var işte. Parfümü çok beğendim.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Ya. Şimdi biz buzdolap çantaları nasıl değiliyor tam bilmiyorum da isimlerini açtık. Burada bir sürü etimiz var arkadaşlar. Onları hemen biz buzluğa aşağı indiriyoruz. Et var, kıyma var. Böyle hani ne değiliyor ki nereden çıkarır? Sosis gibi.
Sucuk.
Sucuk, ha sucuk, evet sucuk var.
Ev yapımı sucuk.
Kıymalar var. Hepsini Murat şimdi birazdan aşağıya indirecek. Burada başka neler var? Berkay burgerle sevdiği için annem iki kutu yollamış. Maalesef Almanya'da bulamıyoruz. Canı isteyince böyle evde bulunsun.
Bir iki defa çelikte bulmuştuk ama fazla yoktu değil mi?
Ama sonra gelmedi fazla. Sucuklarımız var. Sosislerimiz var. Burada bu, bunları Berkay çok sevdiği için on paket yollamışlar. Tereyağı, bu ev yapımı bildiğim ya da köy nasıl değil o? Ev yapımı işte öyle bir şey. beş tane tereyağı göndermişler.
Peynirimiz var.
Peynirimiz var. Peynir daha var biliyorum kırmızı kutulardan. iki, dört, beş, on tane kaşarımız var. Bunlar çıktı. Şimdi
Berkay'da iki tane Kinder Joy var.
ya bir de şey, bunları hemen buzdolaba topluyoruz. Ondan sonra daha üç tane kolimiz var arkadaşlar. Hadi sıradaki. Biz bu kıymalar falan hepsini aşağı kileriyle indirdik arkadaşlar. Kilerdeki buzluğumuz da doldu artık. Tek pek yer kalmadı. Anam burada da bir şeyler var mı acaba? Buzdolapta neredeyse daha bu tatlılar var burada galiba daha çok.
Yok, hafif bu. Bu hafifti.
Annem sen uğraşma kızım her defa yapma diyerek yollamış tatlılar. Bizim evde <coughs> sesim de gitti ya.
Ben sen biraz bugün keyifsizsin de.
Biraz hasta mı oluyorum? Ne yorgun, yordunuz beni iki hafta Murat, sen evde, Berkay evde yemek yap.
Tamam, yarından itibaren artık yalnız kalırsın da göreceksin seni nasıl üzeceksin bizi.
Vallahi.
Arayacaksın sen Berkay'la Murat'ı.
Ah böyle bir o yirmi gündür dinlenemedim. Şimdi anam biz bunları nereye koyacağız?
Vallahi bilmiyorum.
Onlar suleti. Başka? Ha, krak, krakerli çubuk tamam.
Krakerli çubuk. Berkay'ın kubetileri.
Kubetler, kızartılmış ekmek. Ama biz onları çıkarsak da göstersem yine daha iyi olacak sanki.
Nasıl istersin, istersen yersin.
Bunlar ne? Kaşu. Hmm.
Biraz en sevdiğisi değil mi?
Ya ben unutmuştum bak.
Kubetiler bunlar. Burada da Ozmo var. Berkay'ın Ozmo'ları var.
Ozmolar da çok seviyor Berkay.
Hı hı. Bunlar da çok seviyor biskolataları. Geçen zaten B G e, magazini market onları almıştı değil mi?
Biskolatalarda. Markete gittin. Ha Murat da hiper sevdiği için annem hiper yollamış.
Öyle mi?
Bak.
Bak Evet.
Hadi çıkar onları şimdi sen buraya. Anam dedi et yıkanam yollayacaksın dedi. Sevmişiz dedi. Hani sevmişiz dedi.
Gel bak çocuğum, burada bak nasıl bir dünya var. Buralara bak.
Ozmolar, biskolatalar.
Bunlar hepsi sen çocuğum bak.
Baksana ne yollamış senin eti hani böyle reklamlarda var ya.
Ya?
Böyle yollamış.
Ozmo falan oho.
Bu sen Borovetslerden yollamış. Yani çok seviyorsun o Borovetsleri. Kızan şimdi şey oyuncak.
Oyuncak hiçbir şey gözü görmüyor. Bunlar da sana yollamış herhalde. Bunları sen sevmiştin hani.
Belki de.
Çudoları da sen seviyorsun.
Desene şey diyete başlayacağız. Ocaktan.
<laughs> Ocak ayından ya.
Ocak ayından itibaren.
Murat'a diyorsun şimdi biz bir ta iki bin yirmi ikiye kadar çıkmasak olur. Burada tatlılar. Anam nereye yerleştirsem ben bunları? Bir dolap boşaltmam lazım şimdi. Başka çare yok.
İşte bu koliden bunlar çıktı. Şeker.
Şeker evet, tatlı düzenleri çıktı.
Tatlı düzeni, şeker düzeni.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi.
Attım. Biz şimdi kaçıncı koli bu?
Üçüncüsü.
Anam daha bir tane var.
O şey var, onda burkanlar var.
Bunda da elma falan var Berkay'a.
Öyle bir şeyler evet.
Elma var. İnşallah bozulmazlar. Gırda şeyde soğukta. Buradan böyle bir kolimiz çıktı arkadaşlar. Bunlar bence köyden çok güzel göz.
Bunlar köyden evet, armutlar.
Üzüm de köyden olabilir.
Hı hı.
Elmalar hiçbir fikrim yok. Ama güzel gözüküyorlar. Şeker çıktı içinden. Sakın bir yer kalmasın. <laughs> Hey, boş yer kalmasın.
Değil mi? Boş yer kalmasın bir yerde.
Bunu biz direkt balkona çıkarıyoruz değil mi?
Evet.
İnşallah soğukta dayanırlar. Dördüncü kolye sıra geldi. Balkonda boşaltmamız lazım. Ha, hadi bir tanem hadi. Son koli kaldı. Ha gayret.
Ay, bu koli artık onu burada yaptık.
Bu şimdi ev yapımı olan şeyle. Hani köyden şimdi mesela domates topluyorlar.
Oh.
Domates sosu yapıyorlar. Onlar ben dedim öyle şeyler de gönderin. Bunlar kavanozlu olan şeyler değil mi?
Hı hı.
Konserveler.
Evet.
Aa, Burkan'da et de var dedi annem.
Bu da Balkan'dan o et değil mi?
Ya hepsi Balkan'dan etler. Çok güzel ama gerçekten hani burada yok öyle et.
Burada hani metrodan aldım o eti. otuz kırk euro kilosu.
Hı hı.
O, o ette bile böyle tat yok.
Yok. Hatırlıyor musun? Ee, geçen kış değil, ta geçen kış. Doğum gününü birlikte şey yeni yıl kutlamıştık arkadaşlarla. Hepsi de sormuşlardı bu nasıl et ye.
Hı hı.
Bunlar peynir. Bunlar buzdolabına gidecek.
Tamam. Şimdi tek tek.
Ha nane istemiştim annemden. Kurutulmuş.
Bunu da kendisi köyde bak o galiba.
Bakma o hayır kuruttur o kendisi.
Ama kendisi e, şey yaptı.
Bilmiyorum hiç onu bilmiyorum.
Tarlasında.
Tarhana. Yaş tarhanamız var.
Senin sevdiğin gazozdan.
Ya bunları yaz günü gittiğimde hep içiyordum. Şimdi babam koymuş.
Fıstık.
Fıstık. Bir kilo fıstık.
Bir beni al bıraksın arkadaş.
Burada beş tane peynir var. Onları buzdolabı. Ben bu peyniri çok seviyorum. O asıl nasıl peynir ki? Nereden? Bulgaristan peyniri değil aslında bu.
French, beyaz Fransız peyniri diye yazıyor.
French. Ama yağlı, çok güzel. Böyle ekmeğin üstüne.
Bizim eskiden Dunavya vardı.
Ya.
Aynı Dunavya tadı.
Tamam. Onları çıkarttım.
Bu e, yeşil fasulye.
Yeşil fasulye, yavaş yavaş kameramı kırma. YouTube kariyerim teze teze çekildi. Bunların arkadaşlar hepsi burada gördükleriniz evde yaptık. Annemle babam yapmışlar. Zaten belli. Bunlar korşon yazıyor.
Kon, konuşan şey ve salata.
Kornişon.
Gurken ama içinde biber.
Gurken. Biber. <laughs> Evet.
Köyden biber. Bu benim sevdiğim balıklar. Ripkiler.
Ay çok güzel bunlar biberler.
Ripki.
Balıklar diyor. Küçük balık gibi.
Biber, biber.
Bunlar gene benim sevdiklerim. Çok acı olmasın. Domates suyu evde kalmamıştı dedim anneme. Bir sürü göndermiş sağ olsun.
Bu hani bir köy videosu çekmiştik ya domateslerden.
Ya.
İşte oradaki domateslerden evinde kendileri sosu yapıp bize gönderiyorlar.
Sos. Ama çok güzel oluyor. Acayip güzel oluyor.
Lutenitsa.
Lutenitsa evet.
Bir tane daha lutenitsa.
Onları şimdi çıkarma lutenitsaları. Biberler tamam. Ay onları nereye yerleştireceğiz Murat?
Aşağıya.
Aşağıya değil mi hepsini? Burada da bundan annem böyle kavurup et yapmış.
Şimdi baksana adama daha çok sokabilsin diye.
Et kavurmuş. Onlardan da birkaç. Aa, bu gene ciğer dedi. Ciğer kavurdum kızım dedi. Direkt ısıtırın yiyin dedi.
Nerede var?
Buzdolapta anneciğim süt burgerlerin burada etler falan. Bunların bir iki tanesini bırakıyoruz. Geri kalanın aşağıda bir dolap var. Hepsini dolaba yerleştireceğiz Murat'la birazdan.
Hı hı.
Beğendin mi? Acıktın mı yoksa?
Azıcık açıktım, kahvaltı da etmedim ki.
Anladım. Ya ya şimdi yeteriz.
Bunlar buzdolabı değil mi?
Onlar buzdolaba, geri kalanlar şeye, kilere.
Şimdi sen ben söyle bunlar hangileri aşağıya inip?
Hangisi aşağı inecek?
Evet.
Hmm, et kalacak.
Bunlar buzlandırıcıya
Bak şimdi aşkım, senin hangilerden yiyeceğiz? Onlar buzlandırıcı, her buzdolapta duracak. Bir tane mesela et bırakabiliriz. Bir ciğer bakarız. Bir iki biber.
bir ciğer bırakarız.
Bir iki biber. Geri kalan hepsi var mı?
Biber var şimdilik bende. Var. Onlar hepsi aşağıya gitsin biber.
O zaman aşağı gidiyor. Tamam.
Tamam, biber aşağıya.
Peynirler burada kalacak.
Biber. Sen böyle istiyor musun?
Ya bir kavanoz olabilir.
Et aşağıya, et aşağıya, ciğer aşağıya.
Tamam. Bir iki de şey istiyorum.
Ee, bunlar lütfen
Domates soslarından kalmamış evde. Beş tane bırakabilirim.
lütfen aşağıya değil mi? Burada var bir iki tane.
Ya burada var lutenitsa.
Tamam, bu aşağıya. Aşağıya.
Ben test.
Ee,
Çok güzel oyuncağım bir tane.
Teşekkür ederim.
Sen oyna anneciğim ta. Biz giden babanla bu şeyleri aşağı indirem, tamam mı?
Tamam.
Kilere gel olsun.
Benim aramda
Hadi bu son tur aşağı. Aşağısı da doldu artık. Fazla şey yapamayacaksın.
Sen bunu al.
Söylesene ya, alacaksın onu. Bir de ileride depolama yapamayacaksın. Yer yok. <laughs>
Sen sadece sürekli depolamanı istiyorsun.
Vallahi bir şey dedim Murat'a, bir un alsak bir de şeker, biz sonra artık iki bin yirmi ikide çıkarız dışarı. <laughs> Ama nasıl bu koca buzluğu da doldurduk, bize aşk olsun. Vallahi aşk olsun. Balık et derken doldu kaldı.
Bir tane alacağız lazımsa.
<laughs> Çok komiksin. Buzdolapta da o kadar diyorsun.
Kötü mü Rabiş, ne güzel. Evin altında tam.
Tabii ki de aşkım. Çok rahat oluyor. Yani pazar günü olmuş bulmuş misafir gelmiş, hiç düşünmüyorsun ne var ne yok. Her şey var çok şükür. İşte şimdi bu dolabı içine bu kavanozları yerleştirmemiz lazım Murat'la birlikte. İki tane regali bak boş. Oraya bir güzel onları şimdi diziyoruz.
Boş mu onlar?
Boş ikisi evet. Bu aşağıdakiler hani böyle bahçe için şeyler var.
Dur ben sana bir ışık yapayım.
Işık yapsın. Yukarı. Makarnalar da gidiyor. Bak sen ben iki koli alam demiştin. <laughs> Murat çok kızıyor öyle dedi mi?
Demiştim Rabiş, demiştim.
Yani bir makarna salatası yaptım. Arada Berkay makarnayı sevdiği için makarna yiyor. İki kutu, her biri bitti. Birini şimdi götürdük yukarı. Ama gerçekten artık Murat'a alınca alma demeyeceğim arkadaşlar. Siz vallahi indirimde görünce siz de alın.
Alın neden? Nedense indirimde varken sen aldık onu o zaman. Bu fiyatta nerede bulacaksın şimdi onu?
Bulamıyorsun asla.
iki euro. Sen aldın onları altmışa.
Şey aklıma geliyor hep. Hani Nutella vardı eskiden Kaufland'da üç seksen, üç seksene bir kilesi ya.
bir litre. bir kilesi evet.
Ondan şunu olsa vallahi on tane alacağım. Bak hiç abartmıyorum. Bakın bu arada sütlerden de üç tanesi gitmiş bizim.
Bu, bu tarafa da. Yiyildikten sonra gidiyor.
Evet tabii. Biz de bir de evde yiyoruz sadece. Hani dışarıda neredeyse haftada bir en çok yiyelim.
Hı hı. Evet.
Ay ciğer burada da mı var?
Bir tane var. Evet kalmış.
Tamam. Yukarı bıraktım sanmıştım hepsini.
Acı biber. Hazırız.
Hadi gidelim.
Bunu ben kışın şeye çıkardım o kara balkona.
Balkona. Şimdi gerek yok.
Gerek yok değil mi?
Evet burası da soğuk ki. Evet çok şükür her şeyi yerleştirdik. Anneme babama buradan da binlerce kez çok çok teşekkür ederim. Gerçekten o etlerin tadını ben bilirim, onlar bilir. Sağ olsunlar, Allah'ım onlara yüz katını versin inşallah. Leoni oldu. Ve arkadaşlar neredeyse her şeyi yerleştirdik.
Seviyor musun anından bu ana?
Çok tabii ki de sevmez mi insan annesini babasını? Bir şey yollamasalar da yine çok seviyorum. Böyle yolladığında insan böyle hani en azından Berkay'ın o heyecanı yetiyor. Bir de bize bir de uzun zaman biz de idare ederiz kaşar peynir falan bir şey almayız.
Hayır, gözleri doldu ya.
Sağ olsunlar. Allah'ım onlara dediğim gibi bin katını versin inşallah. Şimdi <laughs> ne oldu? Biz e, Çok şey var evde yiyecek. Bir uzun zaman çıkmayız markete belki de ama bugün de çok acıktık. Kahvaltı yapmadık. Saat on iki buçuk oldu. Bir güzel kahvaltı mı yapacağız, öğlen yemeği mi? Fark etmez.
İkisi bir arada.
Değil mi? Olur ikisi de. Berkay da bir tek Nesquik'iydi. O yüzden arkadaşlar bu videoyu burada kapamak istiyorum. Artık bir sonraki videoda inşallah, sanıyorum ki bir sonraki video soru cevap videosu olacak. Görüşmek üzere diyorum. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Leo.